Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yeni bir videoda sizinle birlikteyiz. Videonun konusu şu: aç karnına mı spor yapmalıyım yoksa bir şeyler yedikten sonra mı spor yapmalıyım? Ee, bunun cevabını size vereceğim. En doğru şekilde bunu nasıl uygulayabiliriz? En doğrusu nedir? Ee, bunu bu videoda açıklayacağım size. Aç karnına spor yapmak daha fazla yağ yakar diyen bir kitle var. Bununla ilgili birçok çalışmalar yapmışlar. Mesela bazı spor dallarında aç karnına spor yapıldığı zaman daha güzel verim alınmış. Yine tam tersi olarak spordan birkaç saat önce yemek yedikten sonra yapılan sporlarla ilgili de araştırmalar yapılmış. Bu konuda bu sporcular nasıl netice almışlar? Bunun da faydaları görülmüş. Şimdi ne zaman aç karnına spor yapılmalı ve hangi sporlardan önce? Vücudu aç tutmak, yani aç spor yapmak önemli. Ne zaman spordan iki saat, üç saat önce yemek yiyeceğiz? Hangi sporlarda bunu uygulayacağız? Bunu anlatacağım size. Aç karnına spor yapmaktaki maksat öncelikle daha fazla yağ yakmak. E, bu hedefle aç karnına spor yapılıyor. Çünkü niçin? Aç kaldığı zaman vücut belli bir süre kaslardaki glikojen depolarını boşaltıyor ve aç karnına spor yaptığı zaman kişi direkt yağları yakarak e, enerjiye çeviriyor spor esnasında. Acaba aç karnına spor hangi branşlarda kullanılmalı? Yani hangi sporları yaparken aç karnına spor yapmalıyız? Özellikle temposu düşük olan yürüyüş gibi, işte e, yüzme gibi bu tarz sporları yaparken, yani temposu düşük olan sporları yaparken aç karnına belki spor yapabiliriz. Ama daha yoğun şiddetli egzersizler yaparken, ağırlık çalışmak gibi, yüksek tempolu koşmak gibi müsabaka sporları yaparken ise aç karnına spor yapmak hiç uygun değil. Çünkü bir anda kan şekeriniz düşebilir, aşırı yorgunluk, tansiyon düşmesi gibi şeyler yaşayabilirsiniz. O zaman bunu bölelim. Aç karnına spor e, ne zaman yapacağız? İşte düşük şiddetli egzersizler yapacağımız zaman. Mesela sabah uyandık. E, uyandıktan bir saat sonra bir yürüyüş yapacaksınız. Kahvaltı yapmadan bunu yapabilirsiniz. O zaman vücudunuzdaki zaten glikojen depoları boş olduğu için e, spor esnasında çabucak vücutta yağlar devreye girecek ve daha fazla yağ yakacaksınız. Ama tempolu egzersizler yapacağınız zaman, ağırlık çalışmak gibi, vücut geliştirme sporuyla ilgileniyorsanız veya müsabaka sporları, futbol gibi başka türlü işte güreş gibi bu tarz yoğun tempolu, yoğun aktivite içeren sporları yapacaksanız aç karnına spor yapılmamalı. Spordan iki üç saat önce mutlaka e, güzel bir e, birleşik karbonhidratlardan, yani kompleks karbonhidratlardan oluşan bir öğün yemelisiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda e, bunu size anlatmak istedim. Aç karnına spor yapılabilir ama düşük şiddetli sporlarda yapılabilir.
Spordan iki saat üç saat önce normalde beslenmeliyiz. Normal egzersizlerde ağırlık çalışırken ve buna benzeri yüksek tempolu egzersizler yaparken de spordan önce mutlaka iki üç saat önce bir şeyler yemeliyiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bu ve benzeri videoları çekmemizi istiyorsanız bize yorumlar kısmından konuları da yazabilirsiniz. Çok teşekkürler.